Katarakt ameliyatı olan Cübbeli Ahmet Hoca, son durumunu çektiği video ile paylaştı. Cübbeli Ahmet Hoca olarak bilinen Ahmet Mahmut Ünlü katarakt ameliyatı oldu. Ameliyattan çıkan Ünlü, Twitter hesabından son durumuna ilişkin paylaşımda bulundu. Kamuoyunda Cübbeli Ahmet olarak bilinen Ahmet Mahmut Ünlü katarakt ameliyatı oldu. Sol gözünden operasyon geçiren Ünlü'nün ameliyatı başarılı geçti. Ameliyattan çıkan Ünlü'yle ilgili Twitter hesabından bir video paylaşıldı. Paylaşımda, Cübbeli Ahmet Hoca ameliyattan çıktı ve sizlere paylaşmak üzere durumu hakkında kısa bir video gönderdi, ifadeleri kullanıldı. Ahmet Mahmut Ünlü bin dokuz yüz altmış beş, Fatih, İstanbul, halk arasında Cübbeli Ahmet Hoca olarak tanınan Türk vaiz, hafız ve yazar. İstanbul'un Fatih ilçesi Çarşamba semtinde bulunan İsmail Ağa cemaatinin önde gelenlerindendir. Resail-i Ahmediye ismiyle değişik konularda yayınlanmış birçok risalesi bulunan Ahmet Mahmut Ünlü, medyada yer alan tartışmalı ifadeleri, yazdığı kitaplarla ve verdiği vaazlarla tanınmaktadır.